Herif.
Adınız, soyadınız?
Hacı Kılıçlı dedem.
Oynamaktan en çok hoşlandığınız oyun hangisiydi?
Pek çok yani vardı. 5-6 çeşit oyun vardı çocukluğumuzda. Aşık oynardık. Topaç çevirirdik. Çelik oynardık. Saklambaç oynardık. Yani şimdiki söbeleme, ebe kaç oyunları. Kızak kayardık. Oyunlar buydu.
Oyunlarınız sırasında hangi oyuncakları ve araç gereçleri kullanıyordunuz?
Genellikle elimizde ağaçtan sopalar, topaç çevirmek için ucuna ip bağlardık yani kamçı şeklinde. Bir de şu elimde bulunan koyunların, keçilerin ön bacaklarından çıkan aşıklar vardı. Bu aşıklarla aşık oynardık. Yani iyi oynayanlar kazanırdı yani. Sakası iyi olanlar. Bir de diyelim ki bunu oynayarak dirdik ki falanca nasıl adam? Yani onu da ölçerdik. Şurası tok, şurası bey, şurası aç, şurası tok. Dört tane ismi vardı bunun. Mesela diyordum ki Hacı Emir ne adam? Şura gelirse bey adam diyordum. Ha, bura gelirse aç adam diyordum. Şuraya gelirse eşek adam. Bu şekilde gelirse tok adam diyordum. Ekmeğini toklar, kahvesini beyler, olup olacağı bey adam. Mesela buraya gelirse. Bu şekilde diyorduk, tamam mı? Bunu atıyorduk. Bu şekilde oyunlar oynuyorduk yani.
Çocukluğunuzda oynadığınız oyunlardan günümüzde de devam edenler var mı?
Var. He.
Varsa bu oyunlar hangileri?
Çizgili seksek oyunları devam ediyor. Saklambaç yani ebe kaç söbeleme oyunlarımız var ya. Onlar eskiden beri devam ediyor. Biz eskiden ona körebe derdik yani. Bu oyunlar şimdi ebe kaç oldu, söbe mi diyorsunuz? Bu şekilde devam ediyor yani oyunlar.
Bu oyun nasıl oynanır?